Oynak bir şey çal.
Olur peki.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçı son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçı son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramo Armanı hadi çöz bize bomba. Tekine torbacı verir.
Hayvan herif, hücum borusunu çal!
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçı son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçı son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramo Armanı hadi çöz bize bomba. Tekine torbacı verir sonra. O işler öyle.
Verelim mi müziği?
Verelim. Herkes anlat.
Ver müziği abi. Ayhan abi ne yapıyorsa aynısını yapıyor. Dur dur.
Mesele çakal olmakta değil yeğen.
Canlı mı?
Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Aç sesi aç aç.
Kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçı son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçı son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramo Arman ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçı son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramo Arman hadi çöz bize bomba. Tekine torbacı verir sonra. O işler öyle.
Verelim mi müziği?
Verelim. Herkes anlat.
Ver müziği abi.
Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçı son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçı son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramo Armanı hadi çöz bize bomba. Tekine torbacı verir sonra. O işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok isyan dedik vizyonda. Kalk kardeş üç beş bir şey yapa. Rüyamda gördüm şu bankayı soya. Gittiğimiz gibi direkt paket ola. Nezarette yine mevzu çıkarta. Adana çocuğu bu, ayıktın güzeli. Mahkemeye gidip ifade verelim. Kafamız güzelken adliyeye girelim. Manitayı ayarla ben çok severim. Üç var beş var beş yok üç yok. Gören diyecek torbacı satın alıyor. Şeker diyorsun kardeş hızlandırır seni. Bir kapak sigarayla patlatır beni.
Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçı son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçı son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramo Armanı hadi çöz bize bomba. Tekine torbacı verir son.